Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bugün arkadaşlar sizlerle Rico'yu 1000 yapmayı düşünüyorum.
So shiny.
924. Gördüğünüz gibi 5 tane 1000 kupa kartım. Dynamike ise 1000 kupa oldu da bir kasayım dediğim an 950'ye düştü. Neyse. Bugün Rico'yla sizlerle birlikte 1000 kupa yapacağız.
I bring the
Benim ilk ikinci videom sanırım. Bana abone olup like atıp destek olabilirsiniz. Ama bu videoya lütfen 100 like ya. 100 like çok beklemiyorum. 100 like bekliyorum sadece. 100 like atabilirsiniz. Evet, şimdi sizlerle Rico'muzu oynayacağız. Başlayalım. Savaş topu nasıl kullanılır? Savaş topu böyle. Evet, başladık. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha yeni başladım. Bana destek olun lütfen. İlk deneyimim değil ama geri bırakmadım. Ama inşallah bu sefer bırakmadan
Home run!
hesabı olur. Size 100 like bekliyorum. 100 like. Çok saniye çok
Goal!
Çok unutmuşum oyunu oynamayı.
Baby, bye bye.
Verdi. Sıkıntı yok. Takıldı orada, takıldı ya. Yenilgiyle başladık. Lütfen şu anda yenildi diye hemen kapatmayın. Lütfen desteğe ihtiyacım var. Şimdi sizlerle o zaman askerler tek hesaplaşalım. Arkadaşlar cidden yani oynamıyorum. Bir aydır oynamıyorum. Çek.
Absolutely loaded.
Sadece bir normal otomatik düşmüş yani. Bir var kaç. Tamam, şimdi bu sefer bak. Buraya bu anda saldıracak seslerdeyiz. Sonrasında ölürüz.
Arkadaşlar susmam lazım. Çok unutmuşum oynamayı. Yani çok. Hatırlayamadım hepsini. Kartımı biraz edeceğim.
Watch out, here I come.
Watch out, watch out. Ben de watch out efsane değil mi? Watch out, watch out. Adam koşuyor seni gebertecek şimdi. Siz var senden ulti alacağım. Senden ulti alacağım. Senden ulti alacağım. Edgar Reis. Edgar Reis, ben bir şey yapmadım Edgar Reis. Edgar abi, ben bir şey yapmadım Edgar abi. Tamam mı? Aa, neyse, birinci olduk. Yine
Super rare.
hesabı size göstereyim. Böyle hesap. Aa, kulübümü göstereyim size. Kulübüm kardeşim 24 kişi. 420 hedef 1 milyon. Böyle kupayı fulleniyor musun? Açıkçası fullenmiyorum. Değiştiriyorum zaten. Yani küfür yok. Sohbet var. Güzel kulüp işte. Hep konuşuluyor yani. Sadece şurada bir aklım biraz. Kulüp güzel bir kulüp aslında. Yani kulüp güzel bir kulüp. Kulübün ismi de Esports Team. Yani ben işte kulübü başka savaşçı. Kuzenim savaşçı. Yani öyle. Bana eğer arkadaşlık isteği atacaksınız da hemen size şeyimi vereyim. Bir saniye. Ben de cimri şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, ID'm bu benim. TC Muho 31. Eğer şey yapacaksanız da bunun fotoğrafını çekebilirsiniz. Öyle arkadaş olabiliriz. İşte çok bir şey yok aslında. Sadece bir şurada bir iki tane efsane var. Çok kasmadım. Öyle yani arkadaşlar, çok çok girmiyorum açıkçası. Yani o efsanevi. Vallahi da billahi da haberim yok da. Dur, başka bir şey var mı? Yok. Hadi sizin şansınızı açacağım. Açtığınızı açacağım. Hissettim. Açıyorum. Açtım.
Bas abi ileride. Güzel. Geç. Evet, olmadı. Arkadaşlar sizlerle birlikte bir Daryl atayım. Ama normalde şey atacaktım, Leon 1000 kupa hiç risk atmıyor. Bu 1021 kupaya yani. Bakalım hadi bakalım. Abi çok otomatik karakterleri oynuyorsun derseniz arkadaşlar çok oynamıyorum da yani ne bileyim. Ben ilk şeyle Leon, sonra Colt oldu. Sonrasında işte ne bileyim Rico'yu seviye yapacaktım efsaneyden. Sonra o anda ne bileyim şey geldi. Edgar Hiper Şarj 900. Onu da 1000 yapayım bari yani 900 kupa kardeşim. Onu 1000 yaptım. Öyle olunca Daryl'ı 900 kupa, onu da 1000 yapayım dedim. Arkadaşlar diyor. Tamam olur kardeş. Ama ben e-sporcuyum, ona göre. Tamam. Ona göre oyna. Tamam sen orada oynayabilirsin. Oo, Kalın Master aşlanmaz mı lan? Şurada adam var gibi geldi. Yok bence burada var. Ha kardeş. Edgar cariño. Durun. Şimdi şu Amber çok Search var. Nane yemedik mi? Biz şimdi oğlum bak benim e-sporcuyum ha. Bunun of. Çaktırmayın beyler. 39 elmasa dükkan <laughs> Lan oğlum. Ulan Amber. Amber bize nane yedirttirecek ha. Bak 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 bak. Surge bak. Git aslanım. Git aslanım. Amber'ı şu anda ben öldürebilir miyim? Denersem olur. Yıkalamam arkadaşlar, canım sıfır. Canım sıfır. Vallahi arkadaşlar.
Ben iyi oynadım. <laughs>
Hide it over here.
Ya arkadaşlar ya. Brawl Stars beni sıkıyor arkadaş. Ama eğer siz de PUBG oynuyorsanız PUBG oynuyorsanız şimdi ismimi yazayım şuraya. Var mıydı lan ismim? Var mı? Var mı? Bu. Yani arkadaşlar. Yani benim diyeceklerim bu kadar. Daha yeni başladığım için YouTube'a tam neler konuşacağımı ya da ne yapabileceğimi bilmiyorum. Ama sizinle birlikte son bir Sugar Time yok. Sizinle birlikte son bir kez oynayayım. Onları Dynamite falan kostüm için.
Yeah, birdie, birdie, birdie. Who wants some TNT?
Dynamite severim ben. Tek girdim. Bu son maçım arkadaşlar. Çünkü ne diyebileceğimi bilmiyorum. Ya da videoya ilk önce bakacağım. Almadan önce. Yani arkadaşlar ben
I've got a short fuse!
abone olmayı, like atabilirsiniz. Sadece like atmanız bile yeterli. Arkadaşlar bu son
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Yani arkadaşlar böyle. Sadece bu videoda 100 like bekliyorum.
Down the mine!
Ve eğer kanalımı severseniz benimle arkadaş olup birlikte konuşabiliriz. Brawl Stars eğer çok oynuyorsanız Brawl Stars oynayabiliriz. Eğer benim gibi Brawl Stars hesabım var abi yok veya abi diyorum yani küçükler büyükler. Var abi de ben de derseniz tamam, birlikte PUBG oynarız. Yok abi ben çok Brawl Stars derseniz size birlikte
Okay, okay. Challenge accepted.
Brawl Stars oynarız. Belki canlı yayında oynarız sizlerle birlikte. Lakin sen bir daha benimle uğraşamazsın.
I'm
Çok sinirim bozuldu. Tamam, Brock böyle. Hiçbir şey yapamaz ya. Spike, ben senin şansını. Oğlum böyle bir hissetmedim ki sadece. Aha, aynen. Çok iyisin. Çok iyisin.
I'm getting grumpy.
Hayır, öldürdü ya. Lütfen öldürme. Lütfen öldürme. Öyle bir arkadaşlar. Tam öldürmeden bir şey oluyor tam bunun için.
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen bana destek olun. Beğenin, abone olun, yorum atın. Yeter ki bana destek olun arkadaşlar. Zaten şurada PUBG ismimi de koydum. Şu PUBG Mobile ismim değil bu arada. Sadece işte PUBG Mobile bilerek yazdım. Yani ismim şöyle: Enes Ceren 46 sadece böyle. Arkada böyle yazacak. Yani sizlerle arkadaş olup birlikte PUBG, Brawl Stars veya başka bir oynadığınız oyun varsa ben onu yükleyeyim ya da siz yükleyin, birlikte oynayabiliriz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi günler.